Doğubeyazıt Birdal Mobilya'dan satılık uygun fiyata koltuklar. Adres olarak e, Ahmedi Hani Parkı tam karşısı oluyor. Şöyle görüyorsunuz, şurası Ahmedi Hani Parkı. E, burası Birdal Mobilya. Şimdi içeri geçiyorum. Eğer ciddi alıcı varsa gelsin baksın. E, sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz otuz dört seksen dört seksen dört. Satılık uygun koltuklar. Ağrı Doğu Beyazıt'tan. Şöyle görüyorsunuz, maşallah güzel çeşit çeşit koltuklar bulunuyor. Şöyle maşallah. Bu tarafı da çekelim. Şöyle gördüğünüz gibi uygun fiyata satılıyor. Şöyle cila, cilalı yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi maşallah çok güzel bir sıralama yapmışlar. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir ve uygun satılık koltuklar. Almak isteyen bu numarayı arasın. sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz otuz dört seksen dört seksen dört. Satılık uygun koltuklar.